Merhaba, programa hoş geldiniz. Öncelikle büyük bir olasılıkla hepiniz biliyorsunuz Kenan Işık'ı kaybettik. Gerçekten Türkiye önemli bir tiyatrocusunu kaybetti. Televizyon falan filan evet ama önemli bir tiyatrocusunu, önemli bir sesi kaybetti. Bir de çok önemli bir şey, önemli bir gülen yüzünü kaybetti. Hep gülümseyen bir yüzünü kaybetti. Türk tiyatrosu için ciddi bir kayıptır. Türkiye için ciddi bir kayıptır. 10 yıldır ciddi bir çile çekiyordu. O yüzden çoğu zaman söylediğimiz gibi kurtuldu diyebiliriz. Ama ben hep bunu ara sıra kullansam da bilimin artık o durumda insanları kurtarabilecek bir dünyanın bir gün gerçekleşeceğine olacağına inanıyorum. Evet. Şimdi önemli bir mesele var. Önemli mesele ne? Biz savaşa giriyoruz. Biz Suriye ile barışırken İsrail'le savaşa gireceğiz şimdi. Niye gireceğiz bilmiyorum. Ticareti durdurduk diye mi yoksa ticareti durdurduk yalanını söyledik diye mi savaşa gireceğiz? Bilmiyorum. Gireceğiz. Erdoğan savaşmadan iktidarda kalamayacağını anladı. Bir şekilde bizi savaşa sokacak. Yani ya da palavradan sokacak. Onu tam bilmiyoruz. Ne dedi dün Rize'de yaptığı konuşmada? Tabii biz bu arada kemerleri sıkmamız lazım. Belediyeler sıkacak, herkes sıkacak, şu sıkacak, işçi sınıfı sıkacak yani. Az para alarak kemerleri sıkacak. Ne bileyim ben, memur, emekli, bunlar kemerleri sıkacak ki iş adamları daha rahat çalabilsinler falan filan. Bütün bunlar konuşulurken Erdoğan Rize'de bir de büyük bir cami yaptıracak ki orada insanlar biraz daha para kazanabilir miyiz diye dua etsinler. Ama çalışmayana da Allah vermiyor. Çalışması için iş olması lazım. İş olanağı yok. Olana da para az falan filan böyle. O yüzden biz kemerleri sıkarken Erdoğan birkaç milyar lira harcayıp ya da milyon dolar bilmiyorum tam ne harcayacak, oraya büyük bir cami yaptıracak. Yani paranın karşılığı bir din üzerinden bir büyük cami, bir ulu cami de Rize'ye yapılacak. Tabii Erdoğan'ın memleketi. Bütün bu camiler Türkiye'de bittikten sonra acaba başka nerelere yapacak onu bilmiyorum ama böyle gidiyoruz. Yani sıkı bir şekilde. Tabii Rize'de konuşurken memleketinde Erdoğan iyice gaza geldi. İşte biz Libya'ya nasıl girdiysek, işte Azerbaycan-İsrail Savaşı'nda ama Azerbaycan-Ermenistan olayında nasıl girdiysek oraya da gireriz dedi. İsrail'i diyemiyor. Tam dili dönmüyor, onu telaffuz edemiyor. Onun üzerine Türkiye televizyonları çok ciddi bir şekilde savaş üzerine programlar yapmaya başladılar. Savaş üzerine programlarda Aslı Aydın Taşbaş da önemli bir yer aldı. Ciddi konuşmalar yaptı. Ben bizden sonraki kuşak gazetecilerin bir kısmına ciddi bir şekilde şaşırıyorum. Kendilerini nasıl bir havada ve nerede gördüklerinden pek emin değilim. Aslı Aydın Taşbaş aynen şöyle söyledi. Önce Türkiye haklı dedi. Hangi konuda haklı? Mahmut Abbas Erdoğan'ın randevusunu reddetmiş, kabul etmemiş. Bunu reddetmesinin nedeni esasında Türkiye'nin ve Erdoğan ailesinin işte gemiciklerinin falan filan hala İsrail'den savaş yapılırken ticaretlerinin devam etmesi olduğu biliniyor esasında. Bu söyleniyordu, konuşuluyordu. Bir tek Türk bakanlar falan yok biz ticareti kapattık falan deseler de bir takım ticaretler yurt dışı üzerinden gemilerle falan filan bir şekilde devam ediyor. Bunun belgeleriyle ortaya koyanlar oldu. O yüzden Mahmut Abbas bunu kabul etmedi. Erdoğan çok fena kızdı Rize konuşmasında. Önce dedi ki Mahmut Abbas benden özür dileyecek. Mahmut Abbas özür diliyor ama İsrail'e de savaş açıyorsun. Mahmut Abbas'ın yanında yer almak için mi? Hayır değil. Dinci grubun yanında, Hamas'ın yanında yer almak için yapıyorsun. Peki Aslı Aydın Taşbaş böyle entelektüel, aydın bir gazeteci olarak beklenen ne dedi? Önce Türkiye haklı dedi. Türkiye haklı derken Erdoğan haklı. Mahmut Abbas Türkiye'den özür diliyor, bizden özür dileme. Yani Erdoğan abicim senin adına Türkiye'den özür diliyorum falan filan demesi gerekir. Başka arkasından ne dedi Mahmut Abbas için? Ahı gitmiş, vahı kalmış bir siyasetçi. Bizdeki siyasetçiler bazı siyasetçilere böyle ağır cümleler kullanıyorlar falan ama gazeteci olarak böyle bir ağır cümleyi kullanamazsın. Ha, kullanırsın ama bir daha o insandan görüşme talep edemezsin. Edersen de seni reddeder. Şimdi ben Erdoğan için bunları söyleyebilirim. Neden? Benim gazeteciliğe, yani aktif gazeteciliğe Türkiye'ye dönüp de başladığım dönemde bile ben Erdoğan'dan bir randevu talep etmem bir röportaj için. O da zaten gel Ahmet benden bir röportaj yap, senden bir söyleşi yapalım ya da aynı televizyon kanalına çıkalım demez. Böyle bir şey mümkün değil.
Ama dış işlerinden ilgilenen bir gazeteci olarak Filistin'in lideri adına, böyle lideri için böyle bir şeyi bir gazeteci nasıl kullanır gerçekten anlamıyorum. Diyorum ya, bizden sonraki şeyi kuşağın bir kısmını anlamakta zorlanıyorum. Sonra ne demiş, ne diyor? Dinledim de bunları dün. Mahmut Abbas zaten başka aday olmadığı için başkanlığı kazandı. Kukla lider dedi. Bir dakika ya. Koskoca Filistin örgütü Mahmut Abbas'ın karşısına çıkartacak başka aday bulamadı mı? Bulmadı. Bu nasıl bir yorum ya? Bu nasıl bir dış haberler yorumu? Gerçekten anlamam. Yani Filistin gibi savaşan, böyle bir noktaya gelmiş, bütün dünyanın tartıştığı, konuştuğu, şu anda olimpiyatlarından müzik şeylerine kadar her yerde Filistin denildiği ya da bir kısmı insanların İsrail dediği bir yerde. Koskoca Filistin Kurtuluş Örgütü, o camia başka aday bulamadı mı? Böyle bir şey olabilir mi? En katı İran bile 6 adayla mı 4 adayla mı ne seçime girdi ya, yapmayın. Dış siyaset böyle bu kadar basit bir şey değil. Aynı Erdoğan ağzı. Bana faşist diyorsunuz ama bakın karşımda aday olabiliyorsunuz. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir anlamıyorum ki. Erdoğan ilginç bir şekilde başladı konuşmasına. Bu işler akara makara gibi bir lafla başladı. Peki bu akara makarayı nereden biliyoruz biz? Egemen Bağış'tan bekliyoruz. Egemen Bağış ne demişti? Uçakta şampanyası falan hafif ağız kaymış vaziyette bakara makara demişti. Erdoğan bakara makarayı akara makarayı çevirdi. Şimdi siz akara makaralaştırdıklarımızdan mısınız, bakara makaralaştırdıklarımızdan mısınız? Orasını bilemeyeceğim. Ama ben diyorum ki Erdoğan'ın bir hafta yıllık iznine maaşlı izin olarak sayılıp Bakırköy'de bir muayeneden geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Erdoğan dün şaka değil, savaş ilan etti esasında. Yani her an savaşabiliriz dedi. Oysa Erdoğan'ı Orta Doğu'daki Filistin meselesinde masada kim istiyor? İstemiyor. Ama ahı gitmiş ama vahı gitmiş. Vahı kalmış. İstemiyor.
Suriye meselesinde buradan çık ondan sonra konuşalım deniliyor orada. Suriye'nin bundan sonraki politikasının, Esad'ın politikasının nasıl olması gerektiğinde Erdoğan'a ya sus kardeşim deniliyor. Değil mi? İki. Rusya Ukrayna savaşında Erdoğan masaya oturtulmuyor. Yok diyor. Yani biz bunu bir şekilde başka türlü başka kişilerle beraber çözeceğiz. Onlarla konuşacağız. Sen artık bu masada yoksun. Zaten hiç olmadın da. Erdoğan'ın kozu iki liderle de görüşmesi. Bu dünyada ilk defa olan bir şey değil. Yani savaşan iki liderle görüşen dünyada bir sürü lider var. Bu kadar Orta Doğu'da istenmeyen birisi. Yani işlerin çözümünde ya da analizinde istenmeyen, masaya oturtulmayan Suudi Arabistan istemiyor. Sen bu işlerin biraz dışında kal diyor. Tabii benim hep bu İsrail meselesinde, yani İsrail-Filistin meselesinde hiç kimsenin o ilk 500 tane bombanın niye atıldığını hiç sorgulamaması. Bunun altında ne yatıyordunun hiç sorgulanmaması. Bu sorgulamanın içerisinde bunu İsrail mi rüşvet olarak yaptırttıya kadar gidecek analizler var. Yani ondan sonra Hamas'a bunu yaptıracak. Yani Hamas'ın içerisinde 3-4 kişi. Parayla bu çok kolay olabilecek bir şey. Sadece Hamas için değil, İsrail'e de tersini yaptırabilirsiniz. Amerika'da da yaptırabilirsiniz. Bu izlediğimiz buna benzer diziler var ya, bu dizilerdeki insanların nasıl satın aldığını görüyoruz. Diyeceksiniz ki onlar dizi. Hayır, onlar gerçek yaşamın, FBI'nin işte Orta Doğu'daki olaylarının falan filan hepsinin gerçekleşmiş olayları çok az değiştirerek bir de isim değiştirerek yaptıkları ki Usame Bin Laden hareketini falan filan sinemaya aktarırken ya da dizilere aktarırken orada hiçbir ismi değiştirmeden yapıyorlar. Geçmiş olayları isim değiştirmekten komutanların bile isimlerini doğru vererek yapıyorlar. Yapıyor adam yani ben bunu yaptım. Şimdi bunun para dizisi üzerinden para kazanacağım diyor. Kazanıyor da. Tarih seyreder gibi seyrediyorsunuz onları böyle neler olabileceğini.
İranlı dincilerin, Arabistan'daki, yani Arap Yarımadası'ndaki dincilerin falan aklınıza gelen Irak'tan çıkan IŞİD'in falan filan, onların işte Almanya'da büyüyenlerin nasıl bir araya geldiklerini, hangi paralardan nasıl kandırıldıklarını falan filan hepsini görüyorsunuz. Yani bunlar tabii hiçbir zaman Amerika'nın payı yok, emperyalizmin payı yok anlamında söylemiyorum. Ama zaten seni öyle yetiştiriyor. Yani seni satın alınabilecek bir ortamda yetiştiriyor. Şimdi biz savaşa gireceğiz ve böyle bir durumda Hamas'ın niye birdenbire 1000'e yakın insanın ölümüne neden olacak? Bunun içinde çoluk çocuk çok ciddi bir şekilde var sayı olarak. Kadın çok ciddi bir şekilde var. Hani İsrail'e kızdığımız Gazze'de bu kadar çoluk çocuk kadın öldürüyorsun, yaşlı öldürüyorsun dediği olayın aynısını Hamas başlatmış ve kimse niye, yani niye demiyor. Çünkü bu niyenin cevabı savaşıyoruz dediğinde hayır, bir anda 500 füze gönderiyorsan bu savaşıyoruzun ötesinde bir şeydir. Bu bir şeyin başlangıcıdır. Bu başlangıcı İsrail'e karşı yapıp ondan sonra gelecek saldırıyı bilmek, ne bileyim ben, Aslı'nın söylediğine göre ahı gitmiş vahı kalmış Mahmud Abbas'ı yıkıp artık bütün Hamas'ı Filistin örgütünün başına geçirmek gibi bir psikoloji şey de olabilir, düşünce de olabilir, siyasi yaklaşım da olabilir. Ama bunların hiçbir tanesi sorgulanmıyor. Niyesi kalmış. Bizde böyle sorgulama yok. Yani bir karar alınıyor. Tabii bazen şüpheleniyorum benim programlarımı dinleyip, izleyip, okuyup benden çalıyorlar diye. Çünkü geçen gün AKP'li bir milletvekili ötenazi için hayvanlara sorulması gerektiğini söyledi. Mecliste söyledi bu konuşmayı. Bu önemli bilimsel konuşmayı mecliste yaptı. Ben diyorum ki bazen benden kopya çekiyorlar ama yanlış çekiyorlar. Ben buna benzer bir program yaptım ama benim söylediğim şuydu. Ötenazi dediğiniz şey insanın ben artık bu ufak bir olasılık üzerine kurtulacaksam da kurtulma olasılığının süresince bu ağrıyı, bu acıyı çekmek istemiyorum, ölmek istiyorum. Ötenazi hakkımı kullanmak istiyorum ki her ülkede bu ötenazi hakkı yok. Mesela Türkiye'de insanlar için olmayan bir ötenazi hakkını biz hayvanlara pıt diye insanlar tarafından, kendilerinde bu hakkı vermeyen insanlar tarafından uygulamaya koyacağız.
Ha orada dedim ki ya hayvanlara sor, onlara soramazsınız da o yüzden ötenazi tek taraflı bir karardır dedim. Herhalde o konuşmayı yapan ötenazi hayvanlara sorulmadan yapılamaz diyen milletvekili benim programımı dinlemiş ama anlamamış. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Böyle bir ülkede analizler yapıyoruz, siyasetler yapıyoruz. Bu işi bilen dış haberlerle ilgili bir gazeteci dediğiniz, aydın dediğiniz bir kadın gazeteci çıkıyor. Böyle bir saçma sapan konuşmalar yapıyor. Ve biz tam dün Serdar Öztürk'ten programda Kıbrıs'taki Büyükelçinin Egemen Bağış'ın yerine atandığını konuşmuşuz. Ve Egemen Bağış'ın bu sıralar nereye atanacağını, acaba Dışişleri falan Bakanlığı bilmem ne derken gene mi bizi dinlediler, ne yaptılar bilemiyorum. Onun bakara makarasını Erdoğan akara makaraya çevirerek akara makara takara makara tukara tukana bir siyaset haline geldik. Erdoğan gibi bakara makarayla hatırlanan ve din üzerinden çok ciddi bir şekilde eleştirilen bir Egemen Bağış varken niye buna benzer bir şekilde akara makara dedi anlamıyorum. Hiç mi aklına gelmedi bakara makaradan akara makaraya geçip onu takara makara bir şekilde eleştireceğimiz? Ya da birdenbire bu bizim programı izleyip de ya biz de Egemen'i nereye götürecektik, bu İsrail'e mi büyükelçi yapsam, Filistin'e mi büyükelçi yapsam derken birden Egemen yerine akara makara çıktı adamın ağzından, onu da bilmiyoruz. O yüzden ben diyorum ki ciddi bir haftalık bir kontrolden geçmesi gerekiyor Erdoğan'ın. Erdoğan paranoyak bir sorunu var. Öldürüleceğim sorunu var. O yüzden 1000 kişiyle birden dolaşıyor. Erdoğan'ın Sara hastalığı var. Epidemik davranış biçimi var Erdoğan'da. Bunu yıllar önce yazdım. Bakın epidemik davranış biçimine. Epidemik davranış biçimi hırsızlığı hızlandıran, başlatan değil. Zaten var, başlatan değil, hızlandıran bir sendrom aynı zamanda. Bir sürü sendromları var ama bunlardan bir tanesi de hırsızlığı arttırması. Dini yaklaşımları arttıran bir sendrom epidemik davranış biçimi. Böyle bir takım şeyleri arttırıyor, yönlendiriyor sizi.
Sakın böyle bir şey olmaz demeyin. Çünkü bir ilaç biliyorum ben. Parkinson ilacı. Kumar oynamanızı arttırıyor, hissinizi arttırıyor. Şaka değil. Parkinson'un kaç tane dünyada ilacı var bilmiyorum. 2-3 tanedir. Bu Amerika'daki bir ilaç. O ilacı kullandığınızdaki beyindeki hangi şeyi tetikliyor bilmiyorum. Kumara başlıyorsunuz. Benim bir arkadaşım siyasi olarak hayatında hiç kumar oynamış, loto, toto oynamamış, piyango almamış bir insan. Buna başladı, oradan biliyorum, Parkinson ilacıyla beraber. Çok sonra fark ettik. Yani niyesini sorgularken internetten girerek fark ettik. İlacın yan etkileri arasında var. Tetikliyor. Beynin bir yerindeki yerine Erdoğan da nereyi tetikleyecek bilmiyorum, bulabilecekler mi? Ama ben inanıyorum ki kesinlikle tedavilik bir cumhurbaşkanımız var. Böyle hiç kimseyle konuşmadan ben oraya nasıl girdiysem de buraya da girerim dedim. Böyle bir şey olamaz. Ben o lafın Genelkurmay Başkanı'yla, kuvvet komutanlarıyla, meclis başkanıyla, diğer parti başkanlarıyla hiç kimseden konuşmadan söylendiğini adım gibi biliyorum. Çünkü Erdoğan böyle birisi. Bir de bu iş öyle olmuyor tabii. Ha, oldu mu nasıl oluyor? Doğru olduğu için söylemiyorum ama yapılış sistemi bu. Bülent Ecevit gibi. İşte Kıbrıs'a, Yunanistan'a bu konuda 48 saat mühlet veriyoruz. Ertesi sabahın köründe açıklama yapıyorsun. 48 saat doldu, Yunanistan'a giriyoruz. Yani şöyle bir savaş ilanı. Şunu şunu yapmazsanız, bakın bizim dediğimize gelmezseniz ve şöyle de olursa böyle de olursa öbürlerine nasıl girdiysek size de yapabiliriz. Böyle bir şey siyaset yok dünyada. Çocuğunu terbiye etmiyorsun, etmeye çalışmıyorsun. Başka bir şey yani 80 milyondan sorumlu bir karar alıyorsun. 80 milyonu ilgilendiren bir karar alıyorsun. Evde Emine Hanım'la 4 çocuğunu ilgilendiren bir karar almıyorsun. Ki Burak büyüdüğünde evde biraz zordur karar alman. O yüzden Burak'ı hiç Türkiye'ye getirmek istemiyorsun. Evdeki son düğüne bile çağırmadınız. Gelme dediniz. O yüzden ben diyorum ki Erdoğan'ın Bakırköy'e olmadı belki önce Manisa, hangisi daha deneyimli bilemiyorum. Bakırköy daha eski onu biliyorum da ya da ben öyle zannediyorum. Ama bir şeyi biliyorum. Bakırköy'de Manisa'da Erdoğan'dan önce vardı.
Ben böyle bir, yani yurt dışında da yaşasam, bundan sonra pek Türkiye'de yaşamayı düşünmesem de ama benim sonuçta bir doğduğum yer bir şey, ben böyle rahatsız oluyorum. Böyle abuk subuk bir adamdan, akara takara bakara konuşan bakanlardan, cumhurbaşkanlığından rahatsız oluyorum. Bir tedavi görsünler, bilim insanları derlerse ki ya bunların bir şeyi yok, tipik Türk kafa yapısı, eyvallah derim. Belki o zaman ben de başka işler yapmaya başlarım. Mesleğimi bırakırım. Çünkü dediğim gibi yani tek başına hiçbir şey tek başına birden Erdoğan çıkmıyor ortaya yani. Gazetecinin bir devlet olmaya çalışan, Filistin için bunu söyleyebiliriz. Dünyaya kendisini kabul ettirmeye çalışan bir toplumun lideri için ahı gitmiş vahı kalmış denilen bir ortamda, gazetecisi böyle olunan bir ortamda Cumhurbaşkanı da böyle oluyor işte. O hakkı kendisinde görüyor. Niye? Erdoğan'la görüşmeyi kabul etmemiş. Kimse mecbur değil. Sen dünyaca aranan savaş suçlusu bir adamı ülkene davet ettin. Öyle bir cumhurbaşkanısın. Şimdi vergi vermeyen gruplar var ya, o vergi vermeyen gruplardan bir tanesinin kurucusu o dünyaca aranan savaş suçlusu adam. Bir tanesi İstanbul Belediye Başkanı adayı, bir tanesi Cüneyt Sapsu, abisi ya da babasıyla beraber. Bir tanesi de dünyada kırmızı bülten alan, başka ülkelere gittiğinde tutuklanması gereken ama Türkiye'ye geldiğinde kırmızı halıyla karşılanan Yasin bin El-Kadı mıydı neydi? Dünyanın terörist suçlusu olarak aranan adam Türkiye'de vergi kaçırabiliyor. Sonra belediyelerden vergi kaçırıyorsun diye para alınıyor, isteniyor. Ceza verilecek. İşte traktörü, arazözü bilmem nesi gerektiğinde itfaiyesine el koyacak, haciz edecek köye. Yasal olarak edemiyor ama yasayı değiştirip hemen yapabilecek kafa yapısında, kudrette demiyorum. Bu kudret değil, bu delilik. Bu delilik. Kimseye sormadan Rize'de gaza gelip savaş açmak nasıl delilikse bu da delilik.
Dünkü programda da bugünkü programda da bu gömleği bilerek giydim. Erdoğan'a çok sinirlendiğim programlarda bunu giyiyorum. Ceketini bulamadım. Bulsam alacağım. Belki de biraz sizi gıcık etmek için onu giyeceğim ara sıra. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.